Kitabı bilginin depolandığı bir araç olarak düşün. Bazı kitapların içinde hikayeler depolanıyor. Bazıları daha yüzeysel bilgileri içeriyor. Bazıları ise daha karmaşık akademik bilgilerin depolandığı araçlar. Derin okumada biz her kitaba ayrı bir tarzla yaklaşıyoruz. Çünkü yüzeysel bir kitabı akademik bir kitap gibi okuyamazsın. Aynı şekilde akademik bir kitap içinde doğru araçlara ihtiyacın yoksa bilgi sadece yüzeysel bir seviyede sana gelecek demek. Okumanın katmanlarını dört katlı bir piramit olarak düşün. En tepede yüzeysel okuma var. Bu basit okuma sayesinde bir şeyi okurken yavaşlarsın, eğer anlamadığın bir şey varsa gözden geçirip tekrar devam edersin. Bir romanı okurken örneğin bu şekilde okursun. Çok fazla sorgulamana gerek yoktur. Bu aynı zamanda ilkokulda öğretilen okuma tarzıdır. İkincisi ayırma ve ön okuma. Bu inceleme gerektiriyor. Kitapla ilk defa temas ediyorsan eğer ve akademik bir kitapsa, örneğin lise seviyesinde bir kitap, tek oturuşta okumak aşırı bilgi yüklemek ve bazen de bıkkınlık yaratabilir. Ama parçalarına ayırıyorsan önce kitabın üzerindeki sis perdesi kalkıyor. Bunun için içindekileri gözden geçir, sonra kitabın arkasındaki kaynaklara bak. Varsa tararken ilgini çeken bir bölüm veya birkaç paragrafı oku. Aklına takılan fikirler veya terimler olabilir. Yazarın diliyle ilgili bir fikir edin. Bu senin ön hazırlığın. Böylece parçalara ayırdıktan sonra bir sonraki aşamada onları işlemek kolaylaşır. Bu ikinci katmanda bazı sorular sormak isteyebilirsin. Mesela bu bölümde yazar ne anlatmak istiyor? Bu alt bölümün amacı ne? Hangi örnekler buraya uygun düşebilir? Ya da o bölümün hemen sonunda iki cümlelik bir özet konuyu paketlemene yardımcı olabilir. Üçüncü bölüm analitik okuma, zaman sınırı olmadan daha fazla soru sorarak ve sorgulayarak okuma biçimidir. Yani sen kitabı okurken bazı soruları cevaplarsın. Bu sorular akabinde yeni sorular doğurur ve bu şekilde devam eder. Akademik bir kitabın örneğin üniversite seviyesinde veya herhangi bir alanda uzmanlaşıyorsan bir konunun daha derin katmanlarına girmen için analitik okumayı kullanabilirsin. Orada her bölümün sonuna yazacağın iki üç cümlelik özetler ya da kitapla ilgili yazabileceğin üç dört cümlelik bir özet onu sağlam bir tabana oturtmana yardımcı olur. Eğer kitabı üç cümlede özetleyebiliyorsan, birincisi onunla ilgili ana fikri kapmışsın demek. İkincisi bu özet her bölümü okurken aklının bir köşesinde olacağı için ipe dizilen boncuklar gibi bütün bilgiler senin için çok sıralı ve düzenli hale gelmeye başlayacak. Bu özetin çok detaylı ya da karmaşık olmasına gerek yok. Ama kitapla ilgili edindiğin izlenimlerin büyük bir kısmını içermesi gerekiyor. Özellikle yazarın problemi ne? Yazar hangi sorunu çözmeye çalışıyor? Burada ne anlatmak istiyor? Bu başka ne anlama geliyor gibi sorular bu bölümü şekillendiriyor. Son olarak karşılaştırmalı okuma var ki bu son derece profesyonel ve ileri bir seviye. Aynı konuyla ilgili farklı bakış açılarını okuruz bunda. Örneğin vücuttaki hormon sistemleri veya salgı bezleri veya sinir sistemi.
Bu genellikle karşıt görüşteki insanların yazdıklarını da içerdiği için bir konuyu üç boyutlu hale getirir, seni ön yargılardan kurtarır ve konuyla ilgili de çok derin bir bilgeliğe kavuşmaya başlayabilirsin. Bu dördünü de gidiş gelişlerle bir arada kullanabilirsin. Ama neyi nasıl okuyacağına karar vermek hem bilgiyi kolay ayırmana yardımcı olur, hem de sana daha rahat bir strateji sağlar. Görüşmek üzere.